Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi ile ilgili problemler çözüyoruz. İlk olarak 15 kurabiyeyi 3 tabağa eşit olarak paylaştırırsak her tabağa kaç kurabiye düşer? Bölme işlemini yaparken bölme işlemi eşit şekilde paylaştırma ve gruplamanın kısa yoldan yapılışıdır. Önce bölme işleminin terimlerini yazalım. Bölme işleminde bölünen, bölen, burası da bölümdür. Bölünen sayı var olan kurabiye sayısı, probleme göre yerleştiriyoruz. Bölünen sayı var olan kurabiye sayısı, yani 15 kurabiye. Bölen ise paylaştırılan kişi veya bu problemde olduğu gibi tabak, bölen sayı. Bölümse her birine kaç kurabiye düştüğünü gösteren sayıdır. Bölme işleminde eğer kalan varsa paylaşımdan sonra kalan kurabiye sayısıdır. Problemdeki bölme işlemi kalanlı bölme işlemi değil. Şimdi verilen bilgileri bölünen, bölen, bölüm olarak gösterdiğimiz terimlerin yerine yazalım. 15 kurabiyemiz var. 3 tabağa eşit olarak paylaştırırsak her tabağa kaç kurabiye düşer? Var olan kurabiye sayısı 15. Bölme işlemi. Paylaştırılan tabak 3 tabak. 15'in içinde 3. Bunu ritmik sayma olarak yapabiliriz veya çarpım tablosunu biliyorsak 15'in içinde 3'ün kaç defa olduğunu yazarız. 15'in içinde 3 5 defa. 5 kere 3 15. Çıkartma işlemini yapıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 15 kurabiye 3 tabağa eşit olarak paylaştırıldığında her tabağa 5 kurabiye düşer. Bölünen var olan kurabiye sayısı, bölen paylaştırılan tabak sayısı. Bu problemde kalan 0, yani kalansız bölme işlemi. Selma 25 lirasının 5 lirasını harcadı. Geriye kalan parasını 5 arkadaşına paylaştırırsa her arkadaşına kaç lira verir? Bu problemde iki işlem var. Selma'nın 25 lira parası var. Bu 25 lira parasının 5 lirasını harcadı. 5 lirasını harcadığı için parasında eksilme oldu. Onu çıkartma işlemiyle yapıyoruz. 25'ten 5'i çıkartıyoruz.
25'ten 5 çıktı, 20 kaldı. 20 lira. Bu 20 lira parasını da 5 arkadaşına paylaştırıyor. 20'yi 5'e böldük. Beşer beşer 20'ye kadar saydığımızda da bu bölme işlemini yapabiliriz. Veya 20'nin içinde 5 kaç defa diye soruyoruz. 20'nin içinde 5 4 defa. 4 kere 5 20. Selma 20 lira olan parasını 5 arkadaşına paylaştırdığında her arkadaşına 4 lira para düşer. 4 lira para verir. Bir arkadaşa düşen para miktarı 4 liradır. Bu problemde bölünen, bölen, bölüm. Bölünen sayı var olan para miktarı, bölen paylaştırılan kişi sayısı, bölümde her birine kaç lira düştüğünü gösteren sayıdır. 24 tane misketi 3 arkadaşa eşit olarak paylaştırırsak her arkadaşa kaç misket düşer? Var olan misket sayısı 24 tane. Paylaştırılan kişi sayısı 3 kişi. 24'ü 3'e böldük. 24'ün içinde 3, 8 defa. Bölünen, bölen, bölüm. Bölümde her birine kaç misket düştüğünü gösteren sayıdır. Her bir kişiye 8 misket düşer. 4 masası olan bir lokantaya 16 müşteri girdi. Müşteriler masalara eşit olarak dağıtılırsa her masaya kaç müşteri oturur? Problemde bölünen sayı, var olan kişi sayısı, yani 16. Bölme işlemi. Paylaştırılan masa 4 masa. Bölen sayı eşittir. Bölüm ise her bir masaya kaç kişi düşer onu buluyoruz. 16'yı 4'e böldük. 4'er 4'er saydığımız zaman 16'nın içinde 4, 4 defadır. Her bir masaya 4 kişi oturur. Bir masaya 4 kişi oturur. Bölünen, bölen, bölüm. 35 laleyi 5 vazoya paylaştırırsak her vazoya kaç lale düşer? Var olan lale sayısı 35.
Paylaştırılan vazo sayısı 5. Bölme işlemi yapıyoruz. 35'in içinde 5, 7 defa. 7 kere 5, 35. Bölünen sayı 35, bölen 5, bölüm 7. Bölüm her bir vazoya kaç lale düşer? Her bir vazoya, yani bir vazoya 7 lale düşer. Annem 6 lirayı ben, kardeşim ve ablama eşit bir şekilde paylaştırdı. Benim önceden 9 lira param olduğuna göre şimdi kaç liram oldu? Burada var olan para miktarı 6 lira. Bu bölünen sayı. Paylaştırılan kişi sayısı ben, kardeşim ve ablam 3 kişi. Önce burada bir kişiye kaç lira para düşer onu buluyoruz. 6'nın içinde 3, 2 defa. 2 lira. Bir kişiye düşen para. Bir kişiye düşen para miktarı 2 lira. Benim önceden 9 liram var. 2 lira da annem verdi. Kaç liram oldu? Param arttığı için toplama işlemi yapıyoruz. 9, 2 daha 11. Benim 11 lira param oldu. 3 tane böreğin fiyatı 6 liradır. Bir tane böreğin fiyatı kaç liradır? Burada bir tane böreğin fiyatını buluyoruz. 3 tane börek aldığımızda 6 lira para ödüyoruz. Bir tane böreğin fiyatı kaç liradır? 6'yı 3'e böldük. Bir böreğin fiyatını bulabilmek için 6'nın içinde 3. 2 defa. Bir böreğin fiyatı 2 liradır. Bir tane böreğin fiyatı. Bir tane böreğin fiyatı 2 liradır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi ile ilgili problemler çözdük. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.